Geçen gün soruyor işte bir M H P'li arkadaş. Abi sen komünist mi oldun şimdi diyor. C H P'ye geçince diyor. E komünist oldum dedim. Niye abi diyor. Baktım dedim hiç yüz yirmi sekiz milyar dolar çalan komünist yok dedim. Hiç beşli çetenin dedim altı yüz milyar vergi borcunu silen komünist yok dedim. Hiç bu memlekette altı yaşında çocuğu evlendiren, ona gelinlik gibi kıyafet giydiren komünist yok dedim. Ne diyorsun sen, ben anlamadım dedim. Komünist dediğin adam kim? Kapı komşun, mahalle arkadaşın, Türkiye sevdalısı. Yani <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi'nde siz Atatürk'ü sevmeyen birisini gösterebilir misiniz? Türk bayrağını taşımayan birini, Türk bayrağı aşkıyla yanmayan birini gösterebilir misiniz? Ama siz bugün geldiniz, demle demlenir hale geldiniz değil mi?
Evet.
Bana C H P'ye gittin diye komünist diyorlar ama kendileri APO denen bebek katiline meclise gelip konuşma hakkı vermek istiyorlar değil mi? Olmadı diyorlar, gidin görüşün İmralı'da. İki kere görüştüler. Şimdi diyorlar ki efendim terörist, terörizm bitsin istemiyor musunuz? Biz ona mücadele. Kim terör bitsin istemez? Terörün bitmesini istemeyenin Allah belasını versin. Tamam, terör bitecekse dün Murat Binbaşı'yı kim öldürdü? Kızının doğum gününde Murat Binbaşı'yı kim öldürdü? Kendi de doğum günü ve kızının da, pardon, kendisinin evlilik yıl dönümü bugün, kızının da doğum günü. Kim öldürdü Murat Binbaşı'yı? Hani terörist sayısı iki bin yirmi bir yılında Seliman tarafından açıklanmış yetmişin altına düşmüştü. Ayakkabı numarasına varana kadar biliyorduk ya. Hangi terörist ülkeyi terk edecek? Kim Türkiye'yi terk edecek? Ve APO'yla neyin pazarlığını yaptınız? APO bir açıklama yapacak anladık da APO'nun açıklama karşısında siz ne verdiniz? Bir şey söz verdiniz. Bu APO deli değil ya. Manyak mı, aklını mı yedi? Eğer APO hiçbir şey almadan size açıklama yapacaksa yirmi üç yıldır niye yaptırmadınız o zaman açıklamayı? yirmi üç yıldır APO elinizde değil mi?